Merhabalar, Natural İşitme Merkezi kurucu odyoloğu Nur Baykuş ben. 7 yıldır işitme sektöründeyim. Signia ile çalışmaya başlayalı yaklaşık 4 yıl oldu. 9 ay önce kendi işitme merkezimi kurdum ve hastalarıma hizmet vermeye devam ediyorum. Bu mesleği yapmaya karar vermemde empati yeteneğimin gelişmiş olduğunu düşünüyorum. Çocukluğumdan bu yana insanlara yardım etmek, onların hayatlarına dokunmak, empati kurmak hep beni iyi hissettirmiştir. Meslek seçimi yaparken de odyoloji alanını araştırdığımda kendime yakın hissettim. Ülkemizde de bu bölümün hem gelişmekte hem de ihtiyaç duyulan bir alan olması beni bu mesleğe itti diyebilirim. Marka gönüllülerimiz bize başvurduğunda işitme cihazı hakkında bilgi sahibi değillerdi. İşitme kaybı saptanmış ve günlük yaşantılarında bunu sıklıkla hissediyorlardı. Yönlendirme sürecimiz sosyal yaşantılarında aktif kullanıcılar olması, teknolojik açıdan gelişmiş bir cihaz önermemize sebep oldu.